Yarıçapı R olan bir küre ile ilgili hangileri doğrudur? Kesit alanı, en büyük kesit alanı oradaki ortadaki dairenin alanıdır. Yani pi r karedir. Doğru. Hacmi 4 bölü 3 pi r küp formülünden bulunur. Bu da doğrudur. Kesit alanı bölü hacim oranı pi bölü r değildir arkadaşlar. Kesit alanı pi r kare bölü hacim oranı da 4 bölü 3 pi r küp olduğu için 4 bölü 3 pi r küp olduğu için buradan kesit alanı bölü hacim oranı 3 bölü 4 R olarak bulunmuş olur. Doğrusu budur. Cevabımız 1 ve 2'dir. Bir cismin yoğunluğu değişmeden boyutları 4 katına çıkartılırsa dayanıklılığı nasıl değişir? Burada arkadaşlar aslında pratik olarak şunu söyleyebiliriz. Boyutları ne kadar artarsa dayanıklılığı o oranda azalır. Yani cevabımız aslında 1 bölü 4'tür. Ama bunu pratik olarak görmek istersek bir küp üzerinden örnek verecek olursak bir kenarı A olan bir küp için kesit alanı bölü hacim oranı yazarsak 1 bölü A olduğunu görürüz. Yani dayanıklılığının 1 bölü A olduğunu görürüz. 4 katına büyüttüğümüz zaman kesit alanı 4A çarpı 4A'dan 16A kare, hacmi ise 64A küp olur. Dolayısıyla buradaki hesabımızı yaparsak 1 bölü 4 A şeklinde bulmuş oluruz. Biraz önceki 1 bölü A idi. Şimdi 1 bölü 4A oldu. Cevabımız B'dir. Arkadaşlar silindirin dayanıklılığını yazacak olursak kesit alanı bölü hacim olarak yazdığımızda pi r karelerin sadeleştiğini, yani aslında dayanıklılığın yükseklikle ters orantılı olduğunu görüyoruz. Yani yükseklik artarken dayanıklılığın azalması gerekir. Yüksekliğin artarken dayanıklılığın azaldığı tek grafik D seçeneğindeki gibidir. Arkadaşlar dayanıklılık düzgün yükselen cisimlerde yükseklikle ters orantılıdır. Yani K'nın yüksekliği 2H, L'nin yüksekliği 3H olduğuna göre K'nın dayanıklılığına eğer 3D dersek L'nin dayanıklılığı ters orantılı olarak 2D olur. Ancak soruda bize 2H olana 1D denmiş. Dolayısıyla oranımız şu olur. D çarpı küçülmesi gerektiği için D çarpı 2 bölü 3 olur arkadaşlar. Cevabımız C'dir. Tahtadan yapılmış bir masanın daha dayanıklı olması için hangileri tek başına yapılabilir? Masanın bacaklarını kalınlaştırmak. Evet, bu olabilir arkadaşlar. Dayanıklılık bildiğiniz gibi kesit alanı bölü hacimdir. Eğer biz burada masanın bacaklarını kalınlaştırırsak kesit alanlarını arttırdığımız için dayanıklılığı artmış olur. Üzerine ağırlık koymak masanın dayanıklılığı ile ilgisi yoktur arkadaşlar. Masanın dayanıklılığını etkilemez. Masanın ayaklarını kısaltmak ise işe yarar arkadaşlar. Çünkü kesit alanı bölü hacim yazdığınız zaman 1 bölü h ile doğru orantılı, düzeltiyorum. Yükseklikle ters orantılı olduğunu görürsünüz. Dolayısıyla masanın ayakları ne kadar kısa olursa dayanıklılığı da o kadar fazla olur. Cevabımız 1 ve 3'tür.
Kenar uzunlukları A olan küp ile yarıçapı A olan küre için hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar küpün hacmine baktığımızda kenarlarının birbiriyle çarpımı olduğu için A küp olduğunu görürüz. Küreninki ise 4 bölü 3 pi r küptür. Yani pi a küp şeklindedir. Kesit alanı a kare pi a kare şeklinde kürenin daire alanı. Dayanıklılık ise bildiğiniz gibi yükseklikle küp için yükseklikle ters orantılı 1 bölü a. Küre için ise kesit alanı bölü hacim oranı yaptığımızda 3 bölü 4a olduğunu görürüz. Küpün hacmi daha büyüktür ifadesi yanlıştır arkadaşlar bulduklarımıza göre. Dayanıklılıkları eşit değildir. Dayanıklılıkları 1 bölü a, 3 bölü 4a şeklinde. Ancak kürenin kesit alanı daha büyüktür çünkü önünde pi katsayısı vardır. Dolayısıyla cevabımız B'dir. Aynı maddeden yapılmış KLM cisimleri şekildeki gibidir. Cisimlerin kendi ağırlıklarına karşı dayanıklılıkları sıralaması bize sorulmuş. Bildiğiniz gibi arkadaşlar silindir gibi, prizma gibi cisimlerde, düzgün yükselen cisimlerde dayanıklılık yükseklikle ters orantılıdır. Yani 1 bölü 2 R'dir. Z için yine 1 bölü 2 R'dir. Ancak kürelerde 3 bölü 4 R şeklindedir dayanıklılık formülü. Buna göre büyükten küçüğe doğru sıralamamız Y büyük X eşit Z şeklinde olmalıdır. Cevap A'dır. Küp şeklindeki bir hamur bozularak küre haline getirildiğinde değerlerinden hangileri büyür? Arkadaşlar öncelikle dayanıklılığı büyür. Çünkü kapalı hacimli cisimler içerisinde dayanıklılığı en yüksek cisimler küresel cisimlerdir. Dayanıklılık bundan dolayı küresel cisimlerde maksimumdur. Kesit alanı ise şöyle hesaplanabilir arkadaşlar. Küp şeklindeki oyun hamurunun hacmi ile küre şeklindeki oyun hamurunun hacmini birbirine eşitlediğimizde 4 bölü 3 pi r küp yaptığımızda pi'yi 3 alacak olursak yaklaşık olarak burada a küp eşittir 4 r küp olur. Yani kübün bir kenarının uzunluğu kürenin yarıçapından büyük olmuş olur. Dolayısıyla kesit alanı da kürenin kesit alanı pi r kare, kübün kesit alanı a kareden küçük olmuş olur. Yani kesit alanı azalmış olur. Hacim ise değişmez. Burada hacimleri birbirine eşittir arkadaşlar. Kaç santimetre küp hamur kullanıldıysa küre içinde aynı santimetre küp hacimde oyun hamuru kullanılmıştır. Hacim burada değişmez. Dolayısıyla artan tek nicelik birinci niceliktir. Kenar uzunluğu 4 cm olan bir küpün kesit alanı bölü hacim oranı kaç santimetre üzeri eksi 1'dir? Kesit alanı arkadaşlar 4 çarpı 4. Hacmi ise 4 çarpı 4 çarpı 4 olduğu için buradaki 4'ler sadeleştiğinde cevabımız 1 bölü 4 olarak bulunmuş olur. Dayanıklılıkla ilgili olarak yargılardan hangileri doğrudur? Maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Evet, her maddenin dayanıklılığı farklıdır. Kesit alanı bölü hacim oranı her madde için farklıdır. Bu doğrudur. Cisimlerin üzerlerine uygulanan kuvvete karşı gösterdiği dirençtir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Kendi ağırlıklarına karşı ya da dışarıdan uygulanan kuvvetlere karşı gösterdikleri dirence dayanıklılık diyoruz. Cismin boyutlarına bağlıdır. Evet, aynı boyutlarda Bir küple bunu 2 kat, 3 kat, 4 kat büyüttüğünüzde elde ettiğiniz küpün dayanıklılığı farklı olduğu gibi demek ki dayanıklılık boyutlara bağlıdır. Cevap 1, 2 ve 3'tür. Arkadaşlar bildiğiniz gibi dayanıklılık uzunlukla, yükseklikle ters orantılıdır. Şimdi K yüzeyi üzerine oturtulduğu zaman yüksekliği 3A olmakta. L yüzeyi üzerine konulduğu zaman yüksekliği 1A olmakta. Dolayısıyla burada yükseklikler oranı K bölü L yani 1 bölü 2, yükseklikler oranı 3 olarak ortaya çıkmakta. Biraz önce söylediğimiz gibi yükseklikler oranının tersini almak zorundayız. Çünkü dayanıklılık yükseklikle ters orantılıdır. Cevap 1 bölü 3'tür. Dayanıklılık cisimlerin üzerlerine uygulanan kuvvete karşı gösterdiği dirençtir. Şekildeki silindirin dayanıklılığını arttırmak için işlemlerden hangileri yapılmalıdır? Bildiğiniz gibi arkadaşlar düzgün yükselen cisimlerde dayanıklılık yükseklikle ters orantılıdır. Yani yüksekliğini azaltırsak dayanıklılığını arttırmış oluruz. Dolayısıyla 2 doğru, 3 yanlıştır. Yarıçapını arttırmak ise yine doğrudur arkadaşlar. Çünkü yarıçapını arttırdığınızda daha büyük bir yüzey alanı meydana gelir. Dolayısıyla üzerlerine uygulanan kuvvete karşı gösterdikleri direnç artmış olur basınç azaldığı için. Dolayısıyla birinci işlem de yapılabilir. Cevap 1 ve 2'dir.